Evet, merhabalar. Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yine bizi desteklemek için beğenileriniz çok önemli. Hemen videonun altından beğeni tuşuna basarsanız da bizi desteklemiş olursunuz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bizi desteklemeniz beğenilerle çok çok değerli. Şimdiden teşekkür ederiz. Evet, yatırım planları olan şirketleri incelediğimiz üçüncü videomuz, üçüncü bölümümüz. En son S harfinde Smart Güneş'te kalmıştık. üçüncü bölüme biraz daha az şirket var diye düşünüyorum. T harfinden Z harfine kadar çok fazla şirket yoktu diye gördüm ben. Önceki videoları izlemediyseniz de bölüm birden itibaren diğer videolara da göz atabilirsiniz. Evet, ilk olarak T A V Havalimanları karşımıza çıkıyor. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, T A V Havalimanları'nın bir yatırım haberi var. En son yirmi dört gün önce e, rapor verilmiş. Şöyle baktığımda detaylarına, ilk olarak havalimanı FAVÖK'ünde kalıcı yüzde on üç yüzde on beş artış ve birikmiş amortismanların giderilerek tesislerin yenilenmesi diyor. iki bin yirmi sekizde tamamlanacakmış. Yani daha çok var aslında. Şöyle baktığımda e, burada pist yenilemesi, yeni taksi yolu, yeni park alanları vesaire gibi şu aşağıda gördüğünüz aslında ciddi bir yenileme var. Fakat dediğim gibi biraz daha süre alacak. iki bin yirmi beşin ikinci yarısından başlayarak da Almaty'de yüzde on üç yüzde on beş oranında bu arada kalıcı bir FAVÖK bekleniyormuş. Yani yatırımların bir kısmı anladığım kadarıyla iki bin beşin ikinci yarısına yetişecek. O yüzden aslında orada FAVÖK artışını, belki karlılık artışını görebiliriz. Evet, Ankara Esenboğa için dört ay önce bir e, bildirimi varmış. Dış hat yolcu başına ücret on beş Euro'dan on yedi Euro'ya çıkacak ve dış hat yolcu başına ücret bir buçuk Euro'dan üç Euro'ya çıkacak. iki bin yirmi altı cirosuna doksan milyon euro üstü katkı bekleniyormuş. iki bin beş son çeyrekte yine tamamlanması gereken bir yatırımmış. E, yeni imtiyaz süresi boyunca yolcu başına hizmet bedeli dış hat giden yolcu başına on yedi euro, iç hat giden yolcu başına da üç avro olarak belirlenmiştir. Toplam mühendislik, tedarik ve inşaat sözleşmesi bazında yaklaşık üç yüz milyon avro tutarında öngörülen yatırım yapılacakmış. Yaklaşık iki yüz on milyon avro olarak planlanan ilk etabı iki bin yirmi üç yılında başlayacakmış. Yatırımın yaklaşık doksan milyon avro tutarındaki planlanan ikinci etabı ise en geç iki bin on sekiz otuz sekiz yılında başlayacaktır diyor da. Yani iki bin yirmi beş ile iki bin elli arasında gerçekleşecek bir anlaşmaymış tabii bu. Çok uzun süreli bir yatırım yine. Ama iki bin beş son çeyrekle beraber zaten işleme başlayacak anladığım kadarıyla. Evet, devam ettiğimiz Antalya Havalimanı ile alakalı bir dört ay önce bir bildirim vardı. Dış hat yolcu başına ücret on beş Euro'dan yine on yedi Euro'ya çıkacak. Terminal, terminal alanı iki katına çıkarılırken perakende satış alanları da üç katına çıkarılacak bir yatırım varmış. Burada iki bin yirmi beş ilk çeyrekte tamamlaması bekleniyormuş. En son bildirimde otuz Haziran iki bin dört itibariyle inşaatın yüzde seksen dördü tamamlandı. Yani iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine yetişecek. Bu mesela güzel bir olay Antalya Havalimanı için. Medine Havalimanı kapasite artış yatırımı varmış yine. Bu da iki bin yirmi yedide tamam, iki bin yirmi yedide tamamlaması bekleniyormuş. Yıllık sekiz milyon yolcudan on sekiz milyon yolcuya bir kapasite artışı olacakmış. iki bin yirmi yedi yılında tamamlanması planlanıyormuş. Yani uzun vadeli bir yatırımları olan bir şirket bu anlamda.
T A V Havalimanları'nın şöyle bir bilançosuna baktığımızda fena bir bilanço getirmemişti. Ee, şöyle bakarsak evet karlılıkta biraz gerileme vardı fakat FAVÖK'te ve Ciro'da güzel bir artış vardı. Şu anda fiyat kazanç oranı on yetmiş sekiz, piyasa değeri defter değeri de bir elli altı. Ee, şirkete baktığımızda en son iki bin yirmi yılında temettü vermiş. Şu anda bilançoları iyi, bakalım yine temettü verecek mi göreceğiz tabii. Turkcell'in bir yıl önce bir G E S yatırım haberi var. E, Turkcell grubu olarak hedeflerimiz doğrultusunda üç sene içerisinde üç yüz megawatt kurulu gücü ve öz tüketim modeline sahip G E S kurulumu planlanmaktadır. iki bin yirmi altı yılında Turkcell grubu tarafından tüketilen elektriğin yaklaşık yüzde altmış beşinin e, yeniden, yenilenebilir kaynaklardan sağlanması hedeflenmektedir diyor. E, bu tabii yavaş yavaş belki aslında artarak şirketin karlılığını etkileyebilecek bir yatırım olabilir. Tamamen e, tamamlanması iki bin yirmi altıda olacakmış. Turkcell'in bilançosuna şöyle bakarsak Turkcell'in de bilançosu geçtiğimiz sene zarar varken bu sene çok ciddi bir kar var. Yaklaşık yirmi milyarlık bir düzelme var aslında baktığımızda. Net parasal pozisyon karı da artmış. E, fiyat kazanç oranı şu an dört seksen, piyasa değeri defter değeri de bir on dokuz Turkcell'in. E, temettü tarafına baktığımızda da düzenli olarak da çok yüksek olmasa da birkaç senedir güzel temettü veriyor Turkcell'de. E, Tekfen'in bir depo yatırımı var. Bir yıl önce bildirim vermiş en son. E, kapasite artışı amacıyla altmış bin ton kapasiteli depo yap-, yatırımı varmış. Türkiye'de tahıl ürünlerinin öneminin artması nedeniyle oluşan müşteri talebinin karşılanması için altmış bin ton kapasiteli tahıl depo yatırımı ve Türkiye'de sıvı terminalciliğinde güçlü bir konuma gelmek ve güncel olarak müşteri talebini karşılamak adına gerçekleştirilecek kademeli olarak yatırımı planlanan yüksek kapasiteli yeni tank çiftliği projesinin ilk etabı bitkisel yağ tank yatırımı yapılmasına karar vermiştir diye bir haber de var. Evet, Tekfen'in bilançosuna baktığımızda Tekfen'de yine yedi yüz altmış dört milyon zarar varken bu sene on sekiz milyon kâra geçmiş. Fiyat kazanç oranı şu anda yirmi beş, tabii çok böyle hani aman aman bir düzelme yok fakat e, burada da biraz iyileşme var. Tekfen tarafında da yatırımlara da devam ediyor. Evet, Tümosan'a baktığımızda beş ay önce bir bildirimi var. After Treatment System yatırımı diye bir fabrika kurumu varmış. Yılda yirmi bin kapasiteye sahip A T S üretimi için fabrika kurulmasına karar verilmiştir. İnşaat dahil tesisin kurulması için on dört aylık takvim hedeflenmektedir. Kurulacak tesiste ilk etapta kırk sekiz beygir gücünden yüz kırk beş beygir gücüne kadar alternatif araçlar için A T S üretimi yapılacaktır diye bir haberi var. Bu da Ağustos iki bin yirmi beşte tamamlanacakmış. Tümosan'ın son bilançosuna şöyle bir bakarsak üçüncü çeyrek bilançosu daha gelmemiş. Son iki çeyrekte de tabii biraz daralmalar var. Karlılıkta ve ciroda gördüğüm kadarıyla şu anki fiyat kazanç oranı biraz yüksek aslında, on yedi elli üç. Yine piyasa değeri defter değeri eh diyebiliriz. Tümosan'ın da böyle bir yatırım var. Tukaş'ın altı ay önce bir bildirim var. Niğde dondurulmuş gıda tesisi yüz on bin ton yıl kapasite, patates kapasite artışı, yüz yedi bin ton yıl sebze kapasite artışı, üç bin ton gün domates işleme kapasite artışı varmış. Haziran iki bin yirmi beşte tamamlanması planlanıyormuş. Şöyle bakıyorum, inşaat çalışmalarını vesaire iki bin yirmi yedide başlanmış. Yatırım teşvik belgesi de artmış, beş yüz yirmi sekiz milyondan yedi yüz altmış dokuz milyona çıkmış. Bugün itibariyle mısır konservesi üretimine başlanmıştır demiş.
E, dondurulmuş patates üretiminin de Haziran iki bin beşte geçirmesi, hayata geçirmesi planlanmaktadır diyor. Aynı zamanda yatırımların arttırması sebebiyle dokuz yüz yetmiş beş milyon e, tutarına da yükselmiştir yatırım teşvik belgesi diye haber var. Devletten de ciddi bir destek alıyorlar. En son dondurulmuş gıda üretim tesisi için ise bir nokta yedi milyar tutarındaki yatırım teşvik belgesi bir nokta seksen üç milyar tutarına yükselmiş. E, ciddi bir yatırım yapıyor Tukaş şu anda. E, Tukaş'ın biraz böyle bilançosuna şöyle bir göz atmak istersek, e, son çeyrekte evet daralmalar çok ciddi aslında ama fiyat kazanç oranı çok yüksek değil. yedi otuz dört şu an. Piyasa, piyasa defter değeri de düşük. Baktığımızda tabii Ciro'da vesaire daralmalar var. Ama, e, yatırımlarına devam eden bir şirket. Evet, son üç şirketimiz aslında. Biri Tüpraş. Tüpraş'tan da bayağı bir yatırım var. dört ay önce en son bir bildirim yapmış. Biyoyakıt yatırımı bir nokta bir milyar dolar kümülatif FAVÖK getirmesi beklenen iki bin yirmi iki ile iki bin otuz beş döneminde ne nedir devam eden bir yatırımı, biyoyakıt yatırımı varmış. E, sıfır karbonlu elektrik yatırımı varmış. Yine dört yüz milyon dolar kümülatif FAVÖK getirmesi planlanan ve iki bin yirmi iki iki bin otuz beş yıllarında yine yapılması planlanan bir yatırımı var. Çok ciddi yatırımları var bu arada Tüpraş'ın. Sürdürülebilir rafinaj yatırımı on üç milyar dolar kümülatif FAVÖK beklediği bir yatırımı var yine iki bin yirmi iki iki bin otuz beş hedefleri doğrultusunda. Yeşil hidrojen yatırımı da yine altı yüz kırk milyon dolar kümülatif FAVÖK getirmesi beklenen bir yatırımı. Bu dört yatırımı da Tüpraş tarafından görüyor olacağız. Tabii bunlar uzun vadeli yatırımlar. Belki yani birçoğu neredeyse iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuzlarda hayata geçirecek yatırımlar ama, e, gelecek için, yani nasıl diyeyim, işte bundan belki dört beş sene sonrası için güzel, e, yatırımlar denilebilir aslında. Bu arada Tüpraş'ın bilançosuna da baktığımızda kötü bir bilanço getirmedi ama biraz daralmalar var tabii. Hem Ciro'da hem FAVÖK'te gördüğünüz gibi biraz daralmalar var. Şu anda fiyat kazanç oranı ama oldukça aslında uygun bir seviyede. Tabii son çeyrek karı biraz yüksekti iki bin yirmi üçte. E, piyasa defter değeri de çok yüksek değil zaten. Bakalım son çeyrek nasıl gelecek tabii Tüpraş tarafında. Evet, bir diğer şirketimiz Yeo Teknoloji enerji depolama sistemleri üretimi tesisi varmış. iki ay önce burada en son bildirim yapmış. İlk etapta tek vardiyalı bir gigawatt saat, zaman içinde önce vardiya artışlarıyla iki buçuk gigawatt saat ve sonrasında beş gigawatt saat kapasiteyle ikinci etapta toplam, e, on gigawatt saat kapasiteli L F P bazlı batarya hücresi üretimi yatırımı varmış. İlk etap iki bin yirmi beşte tamamlanması bekleniyormuş. Üretim hattının dizayn aşaması tamamlanmış. İmalat süreci devam etmektedir diyor. Tesisin iki bin yirmi beş yılında seri üretime geçmesi hedeflenmektedir diyor Yeo Teknoloji tarafında. Bir diğer yatırımı Yeo Teknoloji'nin hidroelektrik santrali. O da toplam elli sekiz nokta on beş megawatt olacakmış. En son ne demiş? Uhdesinde kalmıştır demiş. on altı Şubat iki bin yirmi dörtte bir, e, haberi var. Anladığım kadarıyla artık bu H E S'i, e, Yeo Teknoloji yönetecek. İtalya'da Brescia'da bir G E S yatırımı varmış. Hatta tamamlanmış. Şöyle baktığımızda kapasite artışı varmış burada.
E, tesis ve devreye alınmış beş Ağustos'ta mesela böyle bir yatırım var. Romanya Bobikes şehrinde iki tane G E S yatırımı varmış. iki bin beş ikinci çeyrekte mesela tamamlanması planlanıyormuş. Y Teknoloji de bu aralar ilgimi çekti benim bu açıkçası. Özellikle bu yatırımlara şöyle bakınca Zambiya G E S ve enerji depolama sistemi yatırımı varmış. En son bildirimde altı ay önce iki bin yirmi dört yılın sonunda kadar inşaatta başlanması bekleniyormuş. Daha başlanmamış anladığım kadarıyla. Yeo Teknoloji'nin şöyle bir e, bilançosuna bakmak istersek son çeyrekte fena bir kar getirmemişti aslında. Geçtiğimiz seneye göre ciroda biraz daralma var. F O Ök'te çok az bir artış var ama yıllıkta baktığımızda rakamlar fena değil. Tabii fiyat kazanç oranı biraz yüksek, yani işlerin iyi gidiyor olması biraz piyasa tarafından da e, iyi fiyatlanıyor. E, burayı da takip edeceğiz. Yeo Teknoloji'nin de ama güzel yatırımları varmış. E, Zoren tarafına baktığımızda bayağı bir yatırım var. Herhalde şöyle bir beş altı tane gözüküyor. E, Alkan iki Jeotermal Enerji Santrali projesi varmış. E, ön lisans alınmış en son Haziran'da e, otuz ay süre ile e, ön lisans başvurusu yapılmış. Daha e, Alkan Jeotermal Enerji Santrali projesinin birinci etabında da burada projenin elektrik lisansında güç on sekiz nokta altmış olarak te-, tadil edilmiştir diyor. Burada da tamamlandı olarak gözükmüyor daha. E, Gökçedağ Birleşik Yenilenebilir Elektrik Üretim Tesisi varmış. altı gün önce bu şey, en son bir rapor vermiş hatta. E, şöyle bakıyorum ne varmış diye, süreçleri tamamlanarak e, yükseltilmiştir diyor. E, hibrit başvurunun gerekli e, lisans tadil edilmiştir. Burada bir düzeltilme yapılmış. E, anladığım kadarıyla yapılan yatırıma yönelik. Fakat bitip bitmediği konusunda henüz bir e, bilgi yok. Herhalde burada daha bitmemiş diye düşünüyorum. E, Kızıldere iki Birleşik'te de yine benzer bir e, düzeltilme var. İşte şu kadar olacak, buradan bu kadar olacak vesaire. Aynen proje ilişkin iz-, izin süreçleri hala devam etmektedir. Yine e, aynısı Kızıldere üç için de geçerli. Buralarda bir işte hani üretilecek, kurulacak tesisler hakkında aslında düzeltilme olmuş. E, süreç tamamlandıktan sonra üretim lisansı alınacakmış. Hala e, üretime herhalde aşamaları devam ediyor. En son Tekke Hamam e, iki J E S projesinde de burada şöyle bir bildirim var. Bakıyorum, arama ve sondaj çalışmalarına başlanmıştır. Sahada kurulması planlanan otuz beş megawatt kurulu güce sahip olacak Tekke Hamam iki J E S projesi için ön lisans ol-, almak üzere E P D K'ya başvuru, e, yapılmış zaten. Şöyle bakıyorum, yine bir tadil işlemleri varmış. Proje geliştirme çalışmaları devam etmektedir. Burada bayağı bir projesi var. Şöyle Zoren'in özetle geçmek gerekirse. E, buranın devam ediyor çoğu. İşte lisans alınan var vesaire. Biraz daha hani daha uzun vadeli hayata geçecek e, bunlar yatırımlar gibi gözüküyor. Evet, fazla şu anda bir şirket yok. Bundan sonraki artık şirketler eklendikçe zaten belki bakarız. Her sene bunu böyle, e, yapmaya çalışacağım. Böyle iki üç bölüm. Takipte kalırsanız da zaten şirketlerin yatırımlarını düzenli bir şekilde, e, görürsünüz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.